Merhaba çiçek severler. Bu videomda sizlere orkidelerin toprağında görünen bu minik beyaz böceklerden bahsetmek istiyorum. Orkide çok sevilen bir bitki ve çiçek olduğu için genellikle bütün evlerde vardır. Ee, birkaç sene e, bakıp büyüttükten sonra genelde bu çiçekler kurur e, ve çiçek sahipleri maalesef çiçeklerini çöpe atarlar. Ee, Birçok çiçek sever çok fazla dikkat etmediği için bunu göremez arkadaşlar. Bakın çiçeğinizi sularken yakından dikkatle baktığınız zaman çiçek toprağında küçük beyaz böcekler görürsünüz. Bu beyaz böcekler, kurtçuklar orkidenizin gelişip büyümesini engeller ve e, zamanla ölüp gitmesine sebep olur. Bunu engellemek için e, bazı videolarda saksı değişiminden bahsetmiş ama ben bu gördüğünüz orkidenin saksısını normalde e, büyük bir saksıydı. O küçük saksıya aldım ve normalde bunu yaklaşık üç hafta önce değiştirdim. E, değiştirdiğim zaman da e, sabunla yıkamaktan falan bahsediliyor. Belki ben onu yapmadığım için e, tam olarak temizlenmemiş olabilirler. Ben normalde e, Arap sabunuyla falan yıkamadım. No, bütün çürümüş köklerini kestim, temizledim. Güzelce normalde suyun altında yıkadım ama daha sonra fark ettim ki yeni saksıda da küçük bir saksıya aldım. Çünkü büyük saksılar genelde nemlenip e, suladığınız zaman çürüp toprak çürüme yapabiliyor ve yosun tutuyor. O yüzden ben çok sağlıklı bulmuyorum. O yüzden daha küçük bir saksıya aldım. E, iki hafta sonra gördüm ki bu sorun yine çözülmemiş. Ben bunun çözümünü, bu arada bu bulaşıcı arkadaşlar. Bu da gördüğünüz başka bir orkide. Normalde bu orkide çok sağlıklıydı ve bu orkide de yoktu. Ama e, birbirlerine yakın koyduğum için maalesef buna da bulaştı. Bu böcekler bulaşabiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ben bu olayın çözümünü sirkede buldum arkadaşlar. Az önce gördüğünüz çiçek ilk orkidem. Ee, yani böyle böceklenmişti. Ben bunu sirkeli suyla böyle iki üç iki üç yemek kaşığı sirkeyi e, bir bardak suya döküp iyice e, her tarafını bütün toprağa bulaşacak şekilde sirkeli suyu döktüm. Sonra suyu açtım. İyice ağzına kadar dolup her yere bulaşması için. Ben bunu e, ben genelde çiçeklerim şu an biraz daha ilkbahar havalar ısınmaya başladığı için haftada bir suluyorum. Ben bu işlemi her hafta orkidemi sularken tekrarladım ve videonun sonunda da sizinle paylaşmak istiyorum. İki orkidem de şu anda tertemiz oldu ve sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Bakın bunda da görebiliyorsunuz. Bu e, tertemiz olan orkidem de bunda diğerinden çok daha fazla böceklenme oldu. Ee, Düzenli olarak bakın şurada görebiliyorsunuz. Bakın dikkat ederseniz burada normalde sirkeli su ekledim ve hepsi e, yavaş yavaş ölmeye başlıyorlar. Çünkü sirke zaten bildiğiniz gibi mikrop kırma, mikrop öldürme özelliği var. Bu böceklerin de hepsini öldürdü ve şu an iki orkidem de çok güzel, sağlıklı bir şekilde büyümelerine devam ediyorlar. Ee, belki tam olarak temizlenmemiş olabilir. Ben bu işlemi bir ay boyunca her hafta, yani toplamda dört kere yaptım. Bakın, bakın sirkeyi eklediğim zaman, bakın sirkeyi damlattığım zaman nasıl onların işkence çektiklerini <laughs> görüyorsunuz. Ee, kesinlikle yani çiçeğe zarar var mı yok mu bilmiyorum. Ben şu an e, bir buçuk ay oldu. İlk sirkeyi eklediğim zamandan beri bir buçuk ay geçti. E, sularken az önce videoda da gördünüz, normalde kenarında, bu saksının kenarında sulama yaptığım zaman bir sürü böcek görünüyordu. Beyaz böcekler. Şu an sulama yaptığım zaman yaklaşık bir buçuk aylık bir zamandan sonra asla böcek falan olmuyor. Ha, belki köklerinde, yaprak altlarında kalmış olabilir. Çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Çünkü çok ince ve küçük böcekler oldukları için bakın hepsi öldü gitti. Şuraya çok dikkat edin. Bakın az önce sirke ekledim sularına, orkidenin suyuna ve hepsi öldü gitti. Ee, yani belki yaprak altında vardır, sirkeli suyun ulaşmadığı yerler vardır. O yüzden çok e, sulama yaparken dikkatli kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın burada e, kamera çok net değil ama şurada yaprağın altında ben küçük yine görebiliyorum. E, ben sulama yaparken özellikle onlara dikkat ettim. Şöyle yapabilirsiniz. E, bir cam sil, bir e, cam silin içerisine yarım litre su doldurup içerisine de beş altı e, yemek kaşığı şey eklerseniz, sirke eklerseniz, onunla yapraklarının arasına da fıslatırsanız muhtemelen bütün böcekler ölecektir. Bakın bu da e, arkadaşlar düzenli sulama yaptıktan sonra sirkeli suyla e, orkidemi suladıktan sonraki hali. Kenarlarında kesinlikle hiç böcek kalmadı. Bakın burada suyu da dolduruyorum özellikle görmeniz için. Yani bütün neredeyse böcekleri öldürdü diyebilirim. Ha, bitkiye çok zararı var mı yok mu? Ee, bir buçuk aylık bir süredir ben bu işlemi yapıyorum. Bakın tek tük ölü olan böcekler şu an su yüzüne çıkmış durumda. Bir buçuk aydır ben bu işlemi yapıyorum. Ee, şu an çiçeklerim herhangi bir zarar görmedi. Çok güzel gelişmeye ve büyümeye devam ediyorlar. Kökleri çok sağlıklı. Bana sorarsanız orkidelerinizi çok büyük saksılarda yetiştirmeyin. Çünkü saksı hava almadığı zaman e, bu ıslak orkide toprağı sürekli nemli kalıyor ve bu da çürümeye ve zamanla yosunlaşmaya yol açıyor. Bu yosunlaşan toprak da e, orkidenin büyümesini engelliyor. O yüzden mümkünse Saksınızı küçültün. Bu, bu orkidem normalde çok büyük bir saksıdaydı. Ben bunu küçük bir saksıya aldım ve şu an inanılmaz büyüyor. Bir buçuk aydır da sirkeli suyla düzenli olarak her hafta, e, sulama yapıyorum ve sonuç ortada. Bakın daha yakından çektim sizin için. Toprağında, e, herhangi böcek kalmadı. Yanlarda normal bu şekilde yandan baktığımız zaman saksıda bir sürü böcek görünüyordu. Herhangi bir şey kalmadı. Tamamen temizlendi. E, sirke kesinlikle böcekler için bence en ideal ve en kolay çözümlerden biri.